Pixel Cadı kanalından herkese merhaba. Bugün size Sims dörtte nasıl bedava paketleri indirebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle benim sadece iki tane paketim var. Onlar da zaten bedavaydı. Videoya geçmeden önce eğer siz de Sims oynamayı seviyorsanız kanalıma bakabilirsiniz. Sims ile alakalı bir sürü videolar çekiyorum. Zaten Sims oynamayı şuradan da görebilirsiniz ne kadar çok sevdiğimi. dört yüz otuz bir saat oynadım. Öncelikle Google'a girin ve Sims dört Updater yazın ve ilk çıkana tıklayın. Buradan Download'a tıklayın. Ben daha önceden indirip denemiştim ve gerçekten işe yarıyor. İndi şimdi. Dosyanıza girin ve indirilenlerden Sims dörde tıklayın. Zip dosyası olduğu için sağ tık yapın ve tümünü ayıklaya tıklayın. Ayıklayın. Çıkan dosyayı tıklayın ve üsttekine basın. Tamam'a tıklayın. Bunu kapatabilirsiniz. Yukarıdan Update'e tıklayın. Eğer siz ilk kez deniyorsanız evet'e tıklayın ama ben daha önceden indirmiştim. O yüzden hayır'a tıklıyorum. Buradan şimdi bütün paketler var. İsterseniz hepsini kabul edebilirsiniz ama bence hiç gerek yok. Çünkü çok fazla yer kaplıyorlar. Yani bilgisayarınız ısınabilir. Bir de zaten birkaçı dışında diğerlerinin pek bir farkı yok. Sadece birkaç tane eşya koymuşlar. O yüzden bence hepsini indirmeye gerek yok. Ben bu yüzden sevdiklerimi indireceğim şimdi. Ben seçtim ve oka tıkladım. Zaten daha önceden bunları indirmiştim. Şimdi diğerlerinin de inmesini bekliyorum. Start Offline'a tıklamanız gerekiyor.